Merhaba arkadaşlar. Bugünkü masalımızın adı Parktaki Kedi Miyav. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde Miyav adında yavru bir kedicik varmış. Annesiyle birlikte parktaki kulübenin altında yaşarmış. Sabahları dışarı çıkar, parkta ağaçların arasında koşar oynarmış. Acıktığında parkta büfedeki Hasan amca onlara yemek verir, o da çok mutlu olurmuş. Kuyruğunu kaldırır, miyav, miyav diyerek Hasan amcaya teşekkür edermiş. Günlerden bir gün yine ağaçların arasında koşuyor, çocukları seyrediyormuş. Sonra acıkmış. Büfeye Hasan amcanın olduğu yere gitmiş. Ama Hasan amca yokmuş. Hasan amca başka bir yere taşınmış. Hasan amca olmayınca aç kalmışlar. Etrafta herkese miyav, miyav, Hasan amcayı gördünüz mü demiş. Ama Hasan amcayı gören olmamış. Kimse ona bakmamış. Akşam olmuş, sabah olmuş ama Hasan amca gelmemiş. Miyav çok üzülmüş. Nereye gitti acaba Hasan amca demiş. Umarım Hasan amca iyidir demiş. Sonra belki başkaları kendilerine yemek verir diye etrafta gezinmişler.
Miyav, miyav, çok acıktık. Lütfen bize yemeğinizden birazcık verir misiniz? Demişler. Yine kimse duymamış. Annesi gitmiş. O da tam gidiyormuş. Parkta oynayan Ümit Miyav'ı görmüş. Gel buraya kedicik, acıktın mı sen? Demiş. Miyav da miyav miyav diyerek Ümit'in etrafında dolaşmaya başlamış. Ümit ablasına, abla bu kediye yemek alalım mı? Lütfen, çok acıkmış görünüyor demiş. Ablası gel alalım demiş. Büfeye gitmişler, bir tane simit almışlar. Ufalayıp Miyav'a vermişler. Miyav koşarak annesini de çağırmış. Beraber nyam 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 diye yemeği yemişler. Miyav çok mutlu olmuş. Miyav, miyav, teşekkür ederim, teşekkür ederim demiş. Ümit'in etrafında dönüyor, başını ayaklarına sürüyor. Mırr, mırr, mırr diye mırıldıyormuş. Ablası büfeye gitmiş. Orada çalışana, sana on simit parası versem her gün bir simit verir misin bu kedilere demiş. Büfedeki çocuk, olur veririm tabii ki demiş. Ablası on gün sonra yine gelirim. Şimdi onlara su vereceğim. Bir kap verir misin? Bir de su. Çocuk kabı ve suyu vermiş. Ablası ödemeyi yaptıktan sonra Miyav ve annesinin yanına bir de su kabı koymuş. Ümit biraz daha parkta oynamış. Sonra Miyav ve annesine hoşça kalın, yine geleceğiz demiş ve evlerine gitmişler. Masal da burada bitmiş çocuklar. Gökten dört elma düşmüş. Biri Ümit'in, biri Miyav'ın, biri Ümit'in ablasının, Miyav'ın annesinin kucağına. Hoşça kalın çocuklar.